Hatırlatıyor kendisini unutanlara, kendini zikirden gafil olanlara, kendine secdeden gafil olanlara, duadan gafil olanlara, imandan gafil olanlara hatırlatıyor kendisini. Bazen böyle işte zelzeleyle, depremle, selle, rüzgarla hatırlatıyor kendisini. Öyle buyurmuyor mu? Biz kendimizi bilsinler diye insanoğlunu yarattık. Bizi bilsin diye, değil mi?
Evet.
Bazen unutuyor demek ki insanoğlu. Rabbini unuttuğu an Rabbi de kendini hatırlatıyor bir vesileyle. Diyorlar ya enerjinin dışa çıkması. Allah gücünü, enerjisini gösteriyor, hatırlatıyor. Bu dışa çıkan tarafa, gösterdiği taraf, Allah muhafaza. Allah gücünü ortaya koysa kainatta hiçbir şey kalmaz. İşte kıyamet o. Bunlar böyle hatırlatmalar, Allah hatırlamayı nasip etsin.
Amin.
Unutturduklarını da hatırlatsın inşallah.
Amin.
Nefislerimize hatırlatalım. Diyelim ki ey nefis bak, şeyleri hatırlaman lazım. Senin Rabbin var. Secde etmen gereken, dua etmen gereken, yönelmen gereken bir yön var. O da Rabbinin yönü. Rabbinin tarafına dön. Ona secde et, ona rükû et, onu zikret, ona şükret, ona hamd et dememiz lazım. İşte bu onun hatırlatması, bu depremler falan. Korkacak bir şey yok. Allah'ı hatırlayan için sorun yok. Allah'ı bilen, Allah gönlünde olan için hiç sorun yok. Ama unutanlar için bir hatırlatma oluyor. Korkutuyor Allah. Ama acaba hatırlayabiliyor muyuz? Mesela birkaç gündür burada depremden korkan, evine giremeyen Esenyurtluları misafir ediyoruz kısım. Arkadaşlardan bazılarının dikkatini çekmiş. Pek böyle hatırlamıyorlar bir kısmı. Sabah namazına doğru yavaş yavaş teki çekip gidiyorlar diyorlar. Yani tamam, camiye sığınıyorlar, camiye güveniyorlar, mescitlere güveniyorlar, inanıyorlar, eyvallah. Fakat henüz bir şey hatırlamıyor. Biz Allah'ın kuluyuz. Allah bizden ne bekliyor? Allah bize neyi hatırlatıyor? Neyi unuttuk ki Allah onu hatırlatıyor bize? Gücün açığa çıkması. Şurada şu fayda diyor, enerji birikimi vardı diyor, çıktı dışarıya diyor. Tabii her şeyi diyecekler. Biz de diyoruz ki Allah
Celle.
Celle Celaluhu bütün kullarına, özellikle unutan, ihmalkar kullarını, unutkan kullarını hatırlatıyor. Hatırlatıyor. Allah beterinden korusun. Ümmeti Muhammed'e beter sıkıntı vermesin. Amin. Başta Filistin'deki cümle inananlara, her gün evi sallanan, her gün evi başına yıkılanlara, Allah bütün İslam alemine, bütün ümmeti Muhammed'e yardım etsin. Amin. Korusun, muhafaza etsin. Amin. Rıza lillahi Teala'l Fatiha.